Merhaba arkadaşlar, bu yaz günlerinde buz gibi dondurma eşliğinde şeftali tatlısı yapacağız birlikte. Malzemelerimize geçersek 3 tane iri, çok fazla olgunlaşmamış, hafif sert şeftalimiz var. Bir paket vanilyalı dondurma. Ben vanilyalı dondurma kullandım. Sizin tercihinize bağlı. 1 su bardağı su ve yarım çay bardağı toz şeker var. Çok fazla tatlı sevenler 1 çay bardağına çıkarabilir. Bu tatlılık bence gayet güzel. Öncelikle şeftalilerimizi soymakla başlayalım. Şeftalilerin kabuklarını soyduktan sonra şeftalilerimizi ikiye bölüp çekirdeğini çıkaralım. Şeftalilerin çekirdeklerini çıkarıp ikiye böldükten sonra tenceremizi alalım ve şeftalileri tenceremize aralıklı şekilde dizelim.
Şeftalileri tencereye yerleştirdikten sonra yarım çay bardağı toz şekeri ve 1 su bardağı suyu da ekleyip tencereyi ocağa koyabiliriz. Tenceremizi ocağa koyduktan sonra kapağını kapatalım. Kısık ateşte yaklaşık 10 dakika kadar şeftalilerimizi pişirelim. Şeftaliler kaynamaya başladıktan sonra bir kaşık yardımıyla şerbetinden şeftalilerin üzerine dökelim. Hem şerbetin lezzeti, şekeri şeftalilere geçsin, hem de her tarafı eşit şekilde karamelize olsun. Gördüğünüz gibi şeker iyice karamelize oldu. Şeftalilerimiz yumuşadı. O karamelize şeftalilerin her tarafına geçsin diye kaşıkla böyle alıp alıp üzerine ekleyelim. Şeftalilerim iyice karamelize oldu, pişti. Artık soğumaya bırakıyorum. Şeftalileri böyle servis tabağına aldım, soğudu. Gördüğünüz gibi çok güzel karamelize oldu. Ben dondurmayla servis ettim. Siz isterseniz kaymakla, krem şantiyle, hatta süzme yoğurtla bile servis edebilirsiniz. Hem çok ekonomik hem de bu yaz günlerinde çok ferahlatıcı bir tatlı. Çok da hafif. Sizin için lezzetine bakacağım. Gerçekten yumuşacık ve hiç de insanı yormayan, ağır gelmeyen mis gibi bir meyve tatlısı. Şimdiden hepinize afiyet olsun diyorum. Kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Hoşça kalın.